Kanuni bir gün kayıkla Boğaz'da gezmeye çıkmıştı. Ortaköy hizasına gelince kıyıya yanaşıp bir adam göndererek Yahya Efendi'yi çağırttı. O da yanında bir ahbabı ile gelip kayığa bindiler. Birlikte giderlerken Yahya Efendi'nin ahbabı devamlı olarak Kanuni'nin parmağında bulunan çok kıymetli bir yüzüğe bakıyor ve bu bakış dikkati çekiyordu. Kanuni bu hali fark edince parmağındaki o kıymetli yüzüğü çıkarıp, "Siz galiba bunu merak ettiniz, alıp daha yakından bakıp inceleyiniz" dedi. O zat yüzüğü aldı. Evirip çevirdikten sonra denize atıverdi. Yahya Efendi hariç kayıkta bulunanlar çok hayret ettiler. Biraz sonra o kişi inmeyi arzu etti. Bir müddet gittikten sonra o zat inmek istediğini bildirince padişah kayıkçıya, "Kıyıya yanaş" dedi. Kayık kıyıya yanaştı. O zat ineceği sırada denizden bir avuç su alıp sultana uzattı. Avucunda biraz önce denize attığı yüzük vardı. Yahya Efendi hariç kayıkta bulunan herkes yine çok hayret ettiler. Kanuni elini uzatıp yüzüğü alınca o zat birdenbire gözden kayboluverdi. Kanuni Yahya Efendi'ye dönüp, "Ağabey ne oluyor? Bu olanlar nedir ki?" dedi. O da, "Efendim gördüğünüz Hızır aleyhisselam idi" dedi. Bunun üzerine Kanuni, "O halde bunu ne için daha önce demediniz, bizi niye tanıştırmadınız?" deyince Yahya Efendi, "O kendini tanıttı hükümdarım, lakin siz tanımakta geç kaldınız hünkârım" buyurdu. Akşehir Kaymakamı Ladikli Ahmet Ağa'ya. Ahmet Ağa demiş, siz hep görüşüyorsunuz, bir de bana göster Hızır aleyhisselamı. Ahmet Ağa kaymakamın talebine yuvarlak çerçeveli bir cevap vermiş. Oğlum, nasipse görürsünüz inşallah demiş. Ahmet Ağa'nın hayranlarından olan kaymakam, bir Ramazan günü iftara yakın iftar sofrasına oturmuşlar, ailecek iftar topunu bekliyorlar. Kaymakam sigara tiryakisiymiş. Kaymakam tiryakiliğin verdiği ruh haliyetiyle beklerken kapısı üç kez çalınmış. Çıkmış bakmış kaymakam, kapıda bir adam. Biseci, bise alır mısınız efendiyi? Arkasında da bir deve geviş getiriyor geve geve. Ne desin kaymakam? Ne bisesi be adam? Biseyi ne yapayım ben? Peki efendi kızma.
Bizden sorması sanki ısmarlamış gibiydiniz de. Hadi iftarı şerifler hayrolsun. Demiş çekmiş devesinin yularını. Biseci, bise alan, katran alan. Kaymakam kapıyı kapatıp da sofraya dönerken mırıldanıp kendi kendine içinden Allah Allah! Bu saatte bise mi satılır be adam? Mübarek iftar vakti. Fesubhanallah çekmiş. Bir müddet sonra tekrar Ladik'e gittiği zaman aşk olsun Ahmet Ağa, bize Hızır aleyhisselamı daha göstermeyeceksin mi hacı babam diye sitem etmeye kalkınca Ahmet Ağa, size de aşk olsun hay kuzum, kapınıza gelen Hızır'ı kovarsınız, ondan sonra da gelir bize sitem yaparsınız demiş. Kaymakam şaşkınlık içinde, ne demek o? Ne zaman geldi hacı babam diye sorunca Ahmet Ağa, Ramazan'ın son günlerinde siz sofrada beklerken kapınıza bir biseci geldi mi? Geldi. Devesinin semerindeki katran küplerine dikkat ettin mi? Semere bağlı mıydı, değil miydi? Ben bu tiryaki kafasıyla nereden dikkat edeceğim ona hacı babam? İçeceksen sen iç cigarayı oğlum. Cigara seni içmesin. Hem sen nasıl bir Hızır bekliyordun? Yakası kartlı kravatlı birini mi bekliyordun? Kolalı gömlekli, ütülü pantolonlu birini mi bekliyordun? Neyse. Gördün işte gayrı. Görmedim diyemezsin. Kaçırdın ama. Gördün işte yine de. Demiş ve teselli etmiş kaymakamı Ahmet Ağa. Ama kaymakam epey eyvah çekmiş tabii. Musa aleyhisselam Beni İsrail'e hutbe irad etmek üzere ayağa kalktı. Kendisine, insanların en bilgini kimdir diye soruldu. Benim diye cevap verdi. Cenab-ı Hak, Allahul Alem yani en iyi bilen Allah'tır demediği için Musa'yı azarladı. Ve iki denizin birleştiği yerde bulunan bir kulum senden daha alimdir diye ona vahyetti. Hazreti Musa aleyhisselam, ey Rabbim ben onu nasıl bulabilirim diye sordu kendisine. Bir zembile bir balık koy, onu sırtına al. Balığı nerede yitirirsen o zat oradadır dendi. Dendiği gibi yaparak yola çıktı. Kendisiyle beraber hizmetçisi olan Yuşa İbn Nun da yola çıktı. Beraberce yürüyerek bir kayanın yanına geldiler. Hazreti Musa ve hizmetçisi dinlenmek üzere orada yattılar. Balık kımıldayarak zembilden çıkıp denize kaydı. Allah ondan suyun akıntısını tuttu. Öyle ki su kemer gibi oldu. Balık için bir kanal meydana gelmişti. Hazreti Musa aleyhisselam ve hizmetçisi bu manzaraya şaşırdılar. Günlerinin geri kalan kısmı ile o gece boyu da yürüdüler.
Musa'nın arkadaşı ona balığın gitmesini haber vermeyi unutmuştu. Sabah olunca Hazreti Musa aleyhisselam hizmetçisine, "Hele sabah kahvaltımızı getir. Biz bu yolculukta yorulduk," dedi. Ama emrolunduğu yere gelinceye kadar yorulmamıştı. Hizmetçi, "Hani bir kayanın yanına gelmiş yatmıştık ya, ben balığı orada unuttum. Onu hatırlatmayı bana mutlaka şeytan unutturdu. Balık denize şaşılacak şekilde sıvışıp gitmişti," dedi. Musa aleyhisselam, "Bizim aradığımız orasıydı," dedi ve hemen izlerinin üzerine geri döndüler. İzlerini takiben yürüyerek kayaya kadar geldiler. Musa aleyhisselam orada örtüsüne bürünmüş bir adam gördü ve ona selam verdi. Hızır aleyhisselam ona, "Senin bu yerinde selam ne gezer?" "Ben Musa'yım." "Benu İsrail'in Musa'sı mı?" "Evet." "Sen Allah'ın sana öğrettiği bir ilmi bilmektesin ki ben onu bilmem. Ben de Allah'ın bana öğrettiği bir ilmi bilmekteyim ki onu da sen bilemezsin. Allah'ın sana öğrettiği hakkı bana öğretmen şartıyla sana uymamı kabul eder misin? Sen benimle beraber olmak sabrını gösteremezsin. Mahiyet ve hikmetini bilmediğin şeye nasıl sabredeceksin ki? İnşallah sen beni çok sabırlı bulacaksın. Hem ben senin hiçbir emrine karşı gelmeyeceğim. Öyleyse gel. Ancak madem bana tabi olacaksın, ben sana haber vermedikçe bana hiçbir şey sormayacaksın dedi. Hazreti Musa aleyhisselam, tamam dedi. Hazreti Musa ve Hazreti Hızır aleyhisselam beraberce gittiler. Deniz kıyısında yürüyorlardı. Bir gemiye rastladılar. Kendilerini gemiye almalarını söylediler. Gemi sahipleri Hızır aleyhisselamı tanıdılar ve ücret istemeksizin onları gemiye aldılar. Hızır aleyhisselam gidip geminin tahtalarından birini deldi. Hazreti Musa aleyhisselam ona, "Bak, bunlar bizi bedava gemilerine aldılar. Sen gidip gemilerini deldin, adamları boğacaksın. Hiç de yakışık almayan bir iş yaptın," dedi. Hızır, "Ben sana benimle bulunmaya sabredemezsin demedim mi?" dedi. Hazreti Musa, "Unuttuğum şey sebebiyle beni sigaya çekme. Bu iş sebebiyle bana zorluk çıkarma." Ricasında bulundu. Sonra bunlar gemiden indiler. Sahil boyu yürürken çocuklarla oynayan bir yavrucak gördüler. Hızır aleyhisselam yavrucağı yakaladığı gibi eliyle başını kopararak çocuğu öldürdü. Musa aleyhisselam, "Masum bir çocuğu kısas hakkın olmaksızın niye öldürdün? Bu çok yadırganacak bir iş," dedi.
Ben sana demedim mi, sen benim beraberliğime sabredemezsin, diye Hızır aleyhisselam Musa'ya çıkıştı. Hazreti Musa, ama bu birinciden de şiddetliydi, dedi ve ilave etti. Bundan sonra sana bir şey sorarsam, beni arkadaş etme, nazarımda bu hususta haklı sayılacaksın, dedi. Yola devam ettiler. Bir köye geldiler. Halktan yiyecek bir şeyler istediler. Ama kimse onları ağırlamadı. Köyde yıkılmak üzere olan bir duvara rastladılar. Hızır aleyhisselam eliyle şöyle göstererek eğilmiş diyordu. Onu doğrulttu. Hazreti Musa aleyhisselam ona, bir cemaat ki kendilerine geliyoruz, bize ilgi gösterip ağırlamıyorlar, yiyecek vermiyorlar. Sen onlara bedava iş yapıyorsun, dilesen ücret alabilirdin, dedi. Hızır aleyhisselam Hazreti Musa'ya, artık birbirimizden ayrılma zamanı geldi. Şimdi sana sabredemediğin şeylerin tevilini haber vereceğim, dedi. Gemi var ya, o denizde çalışan yoksul kimselerindi. Onu kusurlu hale getirmek istedim. Çünkü onların arkasında her sağlam gemiyi gasp etmekte olan bir kral vardı. Erkek çocuğa gelince onun ebeveyni mümin kimselerdi. Bunun için çocuğun onları azgınlık ve nankörlüğe boğmasından korktuk. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametlisini versin. Duvara gelince şehirde iki yetim çocuğun idi. Altında da onlara ait bir hazine vardı. Babaları ise salih bir kimseydi. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarsınlar. Ben bunu da kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ara ilave etti. Allah Musa'ya rahmet buyursun. Keşke Hazreti Hızır'la beraberliğe sabretseydi de maceralarını bize nakletseydi, bunu ne kadar isterdim. Ravi devam ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, birinci sorusu Musa'nın bir unutmasıydı. Bir serçe gelerek geminin kenarına kondu. Sonra denizden gagasıyla su aldı. Hazreti Hızır bunu göstererek Hazreti Musa'ya bak dedi. Benim ve senin ilmin ve diğer mahlukatın ilmi, Allah'ın ilminden, şu kuşun denizden eksilttiği kadar eksiltir. Hikmet, her zaman görünürde olanla sınırlı değildir.
Bilmediğimiz şeyler çoğu zaman bizi zorlar. Hızır ve Musa'nın yolculuğu bize sabrın ve teslimiyetin değerini öğretir. Çünkü bazen bir gemi delinerek kurtarılır, bir can alınarak başka canlar korunur, bir duvar onarılırken kimsenin bilmediği bir emanet muhafaza edilir. Bu kıssa Allah'ın sonsuz ilminden sadece bir damlanın hikayesidir. Eğer bu yolculuk seni etkilediyse, Semadan Gelen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Desteklerinle daha fazla kıssa, ilim ve hikmet yolculuğunda buluşabiliriz. Selametle kal, hikmetle kal. Bir padişah Hızır'ı görmek istiyordu. Bir gün bunun için tellallar çağırdı. Kim bana Hızır'ı gösterirse onu armağanlara boğacağım dedi. Birçok oğlu uşağı olan fakir bir adam bu işe talip oldu. Karısına dedi ki, hanım ben padişaha Hızır'ı bulacağımı söyleyip ondan kırk gün müsaade alacağım. Bu kırk gün için padişahtan size ömrünüz boyunca yetecek yiyecek, içecek ve para alırım. Kırk günün sonunda Hızır'ı bulamayacağım için benim kelle gider. Ama siz rahat olursunuz. Adamın karısı kanaatkar biriydi. Efendi biz nasıl olsa alıştık böyle kıt kanaat geçinmeye. Bundan sonra da idare ederiz. Vazgeç bu tehlikeli işten dedi. Ama adam kafaya koymuştu. Padişaha gidip Hızır'ı bulacağını söyledi. Bunun için kırk gün izin istedi. Hızır'ı bulmak için koşuşturacağı kırk gün zarfında ailesinin geçimi için sarayın ambarından tonlarca yiyecek, içecek ve nakit para aldı. Bunları evine teslim edip kırk gün ortalıktan kayboldu. Kırk günün bitiminde padişahın huzuruna çıkıp her şeyi itiraf etti. Benim aslında Hızır'ı falan bulacağım yoktu. Ailece sıkıntı çekiyorduk. Hızır'ı bulacağım diye sizden dünyalık almak istedim dedi. Padişah buna çok kızdı. Padişahı kandırmanın cezasını hayatınla ödeyeceğini hiç düşünmedin mi? Diye bağırdı. Adam da her şeyi göze aldığını söyledi. Bunun üzerine padişah yanında bulunan üç veziriyle görüş alışverişinde bulundu. Birinci vezire sordu. Padişahı kandıran bu adama ne ceza verelim? Efendimiz, bu adamın boğazını keselim, etini parçalayıp çengellere asalım. Bu sırada peyda olan nurani bir genç, vezirin sözleri üzerine şöyle dedi. Her bir şey aslına döner.
Padişah ikinci vezirine sordu. Bu adama ne ceza verelim? Hükümdarım, bu adamın derisini yüzüp içine saman dolduralım. Biraz önce ansızın ortaya çıkan genç yine her bir şey aslına döner dedi. Padişah üçüncü vezire sordu. Ey vezirim, sen ne dersin? Beni kandıran bu adama ne ceza verelim? Padişahım bana göre bu adamı affedin, size yakışan, sizden beklenen budur. Bu adam önemli bir suç işledi ama sanıldığı kadar da kötü biri değil. Çünkü çoluk çocuğunun rahatı için kendini feda edebilecek kadar da iyi yürekli. Nurani genç yine söze karıştı. Her bir şey aslına döner. Bu defa padişah o çocuğa yöneldi. Sen kimsin? İkide bir tekrarladığın o laf ne demektir? Genç cevap verdi. Senin birinci vezirinin babası kasaptı. Onun için kesmekten, etini çengellere asmaktan bahsetti. Yani aslını gösterdi. İkinci vezirin babası yorgancıydı. Yorgan yastık yatak yüzlerine yün pamuk doldururdu. O da babasına çekti. Üçüncü vezirin ise babası da vezirdi. O da soyuna çekti, büyüklüğünü gösterdi. Benim söylediğim söz, herkes aslına çeker demektir. Vezir istersen, üçüncü veziri göstererek, işte vezir, Hızır istersen kendini göstererek, işte Hızır, bu adamı mahcup etmemek için sana göründüm, dedi ve kayboldu. Ramazan, Cuma günü, Cuma vakti, cemaat tek tük camiye girmekte. İmam kürsüde, girenlerin arasında o Hızır, Hızır aleyhisselam da genç ihtiyar arasında onlardan biri gibi gidiyor, bir köşeye oturuyor, kürsüde imam sohbete başlıyor, Hızır'ın yanına kırklarında bir adam gelip oturuyor. Cami yavaş yavaş dolmakta. Adam bir müddet sonra uyuklar bir vaziyette sallanıyor, ha uyudu ha uyuyacak. Hızır aleyhisselam adamı dürtüklüyor, uyuyacaksın der. Adam, uyumam, beni rahat bırak. Hızır aleyhisselam ses etmez, ancak ezan okundu okunacak. Adam ha uyudu ha uyuyacak, bir daha dürtükleyerek, uyuyacaksın dedim der. Adam, ben de sana uyumam, beni rahat bırak dedim. Rahat bırak beni. Rahat bırak yoksa Hızır olduğunu söylerim. Buradan çıkamazsın. Bu kalabalık sakalında bir tel bırakmaz. Hızır aleyhisselam susar ve gözlerini kapar, boynunu büker, Allah'a yönelerek. Ya Rabbim, bu nasıl iştir? Bu kulun benim kim olduğumu bildi. Bu nasıl iştir ki bendeki listede bunun ismi yok? Cevap gelir. Sana verilen listede beni sevenlerin isimleri var. O ise benim sevdiklerimden.
Allah sevdiklerinden etsin. Sevmek, seviyorum demek bir iddia. İş sevilenlerden olmak. bin dokuz yüz otuzlu yıllar. Rize. Anzer, halkın kendi tabiriyle Ancer. Binlerce poleni ve şifayı içinde barındıran balıyla meşhur Ancer. Kışın yaylacılık yapan Ancerlilerin bir kısmı aşağıya Rize'ye şehre inmemiş, kışlamışlar. Yazdan yığdıkları otlarıyla mallarını kıştan çıkarıp bahara eriştirmenin çabası içindeler. Evet, hepsinin mal tabir ettiği koyunları, sığırları var, tek tük birkaç tanesinin de kara kovanı var. Şifa niyetine, ilaç niyetine küçük bir kavanozu dolduracak kadar balları olurdu çoğunun. O da kış bitmeden tükenir giderdi. Meryem. Lezgilerin kızı Meryem. Yeni gelin beyini gurbete Samsun'a göndermiş. O da o kış yaylada kışlamış. Sabaha kadar kar yağmıştır. Tam kürekle yolu açayım deyip kapıya yönelmekteyken kapısı çalınır. Kapıyı açar. İhtiyar bir adam selam verir ve "Kızım, ben aşağı Ancer'denim. Gelinim aşeriyor, canı bal çekti. Allah rızası için bir iki kaşık bal verir misin?" Meryem gelin düşünmez bile. Allah rızası değil mi der, dibinde üç dört kaşık bal kalmış olan kavanozu getirir, onun da yarısını ihtiyara verir. İhtiyar, "Allah razı olsun kızım, artsın eksilmesin" der. Meryem kavanozu koymak için geri döner. Kavanozun ağzını kapatayım derken bir de ne görsün, kavanoz ağzına kadar bal ile dolu. Meseleyi anlar, kapıya koşar, kar ile dolu yaylanın uçsuzluklarına bakar. Ne bir insan vardır, ne de karda bir iz. Gelen Hızır'dır. Aradan üç dört ay geçer, her gün bal yediği halde kavanoz her seferinde ağzına kadar bal ile doludur. Sırrını hiç kimseye açmaz. Yaza doğru beyi gurbetten gelir. Beyine her öğün bal verir. Bal bitmez, hem ancer balı olacak, bütün kış kalacak bir de her öğün kaşık kaşık yenecek, bal bitmeyecek. Beyini merak sarar, sorar, cevap alamaz. Beyi en sonunda, ne olur beni seviyorsan söyle ne oluyor? Bunda bir iş var. Meryem dayanamaz ve ağzı kapalı kavanozu da alır ve olayı anlatır. Kavanozu açıp, işte bak ağzına kadar dolu demek istediğinde, bir de ne görsün? Kavanozun dibinde iki kaşık bal kalmış. Evet, gerçek yaşanmış bir olay. Belki sizin başınıza da geldi, belki gelebilir. Meryem'in kavanozundaki bal bitmeyecekti. Sizin de belki cebinizdeki araba parasını verdiğiniz bir ihtiyar ardından, elinizi her cebinizdeki cüzdana attığınızda tükenmeyecek para.
Ama sakın ha, sakın ha, Hızır ile karşılaştığınızı ve sırrınızı kimseye söylemeyin. Bir gün annesi tarladan kaldırdığı buğdayları biriyle Ubeydullah'ı Ahrar'a gönderdi. Ubeydullah'ı Ahrar buğdayları ambara koymakla meşgulken buğdayları getiren kimse boş çuvallarını alıp gitti. Nereye gittiği ve hangi yoldan gittiği belli değildi. Ubeydullah'ı Ahrar o anda neden bu garip kimseden dua almadığına üzüldü. İçine garip bir ızdırap çöktü. Buğdayı olduğu gibi bırakıp koşarak o kimsenin peşine düştü. Yanına vararak tevazu ile kendisine dua etmesini istedi ve "Beni gönlünüze alın. Halime biraz inayet nazarıyla bakın. Belki duanız ve himmetiniz bereketiyle Allahü Teala beni bağışlar, merhamet eder de yolum açılır," dedi. Onun yüzüne şaşkın ve hayret dolu ifadelerle bakan zat, "Zannediyorum ki Türk şeyhlerinin söyledikleri, her geleni Hızır bil, her geceyi Kadir bil sözüne göre hareket ediyorsun. Fakat ben hiçbir özelliği olmayan kendi haline yaşayan bir kimseyim. Elimi yüzümü bile layıkıyla yıkamayı bilmem. Senin istediğin şeyden ben haberdar değilim. O bende yoktur," dedi. Ubeydullah-ı Ahrar dua etmesi için yalvarmaya devam etti. O kimse, Ubeydullah-ı Ahrar'ın yalvarışına dayanamayarak ellerini kaldırdı ve "Allahü Teala senin kalp gözünü açsın" diye dua etti. Bu dua bereketiyle Ubeydullah-ı Ahrar'ın kalbinde açılmalar oldu. Bir gün dilenci kılığında birisi tarafından Ahmet Kuseyri'nin evinin kapısı çalınır. Kim olduğu sorulunca Ahmet Kuseyri'yi görmek istediğini söyler. Evde olmadığı bildirilince, "Size bir emanetim var," diyerek bir dağarcık, bir torba ve küçük bir çıkını bırakıp almalarını söyleyerek ayrılıp gider. Giderken de, "Sonra uğrarım," der. Ahmet Kuseyri Hazretleri geç vakit eve gelir. Hanımı da kapıya gelen ziyaretçiden ve bıraktıklarından bahsetmeyi unutur. Gece yarısı mutfaktan sesler işiterek gidip bakarlar. Bırakılan küçük kaptan kazanlar dolduracak kadar bal taşıyor. Torbadaki bir avuç darı çuvallar dolduracak kadar artıyor. Çıkından ise çil çil altınlar taşıp yerlere dökülüyor.
Ahmet Kuseyri, "Nedir bu haller?" diye sorunca hanımı şaşkın ve hayretler içinde, "Bilmiyorum," der. Ahmet Kuseyri, "Bugün bize gelen oldu mu?" diye sorar. Hanımı hatırlayıp, "Evet, bir ihtiyar geldi. Sizi sordu. Sonra uğrarım diyerek bunları bıraktı. Bereketlenip taşan bu şeyler ona aittir" dedi. Ahmet Kuseyri Hazretleri bir an düşünüp, "Bu gelen Hızır aleyhisselam mıydı yoksa?" deyince bırakılan kaplardaki artmalar ve taşmalar durdu. Böylece Hızır aleyhisselamın bereketine kavuştular.
Sultan ikinci. Mahmud Han zamanında yaşlı bir kadıncağız duymuş ki Hazreti Hızır her gün yatsı namazında yeni camide görülürmüş. Kendisi de zaten Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi öteden beri çok istermiş. Duyduğu söz üstüne ertesi gün kocasına durumu bildirip ondan izin alarak yatsı namazına yeni camiye gitmiş. Namaz çıkışında avluda bir kenara çekilmiş ve başlamış çıkanlara dikkatli dikkatli bakmaya. O pür dikkat çıkanları takip ederken karşısında bir yaşlı amca çıka gelmiş. Neye bakarsın hatun? Dediler ki bu camide her gece Hızır Aleyhisselam görünürmüş. Onu görmeye geldim. Peki onu görsen nasıl tanıyacaksın? Bilmem. O zaman buradan geçse sen onu tanıyamazsın. Doğru, nasıl da akıl edemedim. Bak öyleyse. Sana onu nasıl tanıyacağını öğreteyim. Olur. Arkamdaki camiyi görüyor musun? Evet. Işıklarına bak. Söndü mü şimdi? Aa evet söndü. Şimdi bir daha bak. Işıklar tekrar yandı mı? Baktım. Evet şimdi de yandı. Peki öyleyse. İşte aynı böyle. Arkasında duran caminin ışıklarını olduğu yerden kıpırdamadan yakıp söndüren birisini görürsen, işte o Hızır'dır. Doğru mu? Doğru. Hay Allah razı olsun demiş kadın ve beklemeye devam etmiş. Fakat tabi herkes dağıldığı halde tarife uygun kimse çıkmamış. Bizimki de mahzun eve dönmüş. Kocası sormuş. Gördün mü Hızır Aleyhisselam'ı? Yok, görmedim. Vah vah. Olsun, görmedim ama nasıl görülür çok iyi öğrendim.